Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sami Yusuf. Bugün sizlerle BLENDER'da bir Minecraft'ta yaptığınız evi ve vesaire şeyleri Blender'a aktarmayı göstereceğim. Arkadaşlar ama bundan sonra da isterseniz kendiniz de animasyon yapabilirsiniz. Bunun için de size kolaylıklar göstereceğim. Bunun için arkadaşlar öncelikle şöyle masa üstümüze giriyoruz ve burada bir tane klasör oluşturuyoruz. Animations diye. Bunun adını siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Sonra içine Animations diye bir tane daha klasör koyun. Sonra yanına Rigs ve de Textures adında bir tane daha klasör koyun. Arkadaşlar sonra ise buradan Chrome'a gelin ve Google'da Mineways yazın arkadaşlar. Böyle. Sonra şuraya geliyorsunuz şu siteye. Aslında bu değil tam. Şu herhalde. Aynen. O ikincisine geliyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar indiriyorsunuz. Ben bunu indirmiştim zaten. Göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle. Mineways. Hatta bunu şöyle aratıyoruz arkadaşlar. Klasörlere giriyoruz bunu indirdiğimizde. Sonra buradan Mineways'e geliyoruz. Ve buradan da Mineways Bed diye bir şey var. Bunu çalıştıracağız arkadaşlar. Bunu şimdilik bir kenara koyalım. Arkadaşlar sonra ise buradan MC Prep ekleyeceğiz. Bu MC Prep ne işimize yarayacak diye sorarsanız normalde bu bizim dünyamız Blender'a aktarıldığında tekstürler kötü görünecek. Mesela şuradaki çim şöyle direkt şuradaki boşlukları siyah bir şekilde kapatılacak. Onları engellemek için ise MC Prep kullanacağız arkadaşlar. Gene aynı şekilde buraya MC Prep yazıyoruz. Ve buradakini indiriyoruz, ilk sitedekini. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sonra Blender'ı açıyoruz. Burada yapmamız gereken birkaç şey var. Arkadaşlar öncelikle Blender'ı açtığımızda buradaki ki fotoğraf makinesine geliyoruz. Ve buradan benim yaptığım ayarları yapmaya çalışın arkadaşlar. Burada Rendered Anim sizde Eevee olabilir ama bunu Cycles yapın. Sonra buradaki device'da CPU Compute yapın. Arkadaşlar sonra buradaki sampling yerindeki, yani buradaki şeyleri de siz burada gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Bunu öneririm. Sonra aynı şekilde Light Paths'e gelelim ve buradaki ayarları yapalım arkadaşlar.
Tamam. Şimdi şuradaki performans bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bunları yapın arkadaşlar. Buradaki ayarları. Sadece şu ikisini değiştirmeniz lazım. 256 256'ya. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şuraya geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan size buradaki yerleri göstereceğim. Sadece şu iki yeri bir de şuraya ayarlayacaksınız. Arkadaşlar burada yapmanız gereken buradaki Resolution X'i 1280 yapın. Y'yi de 720p yapın. Şunun altındakini de %100 yapın. Ayrıca arkadaşlar daha iyi olsun diye şuradaki frame rate'i 30 FPS yapın. Sonra arkadaşlar başka bir şey daha yapacağız. Bunun için hemen buradan ayarlara gireceğiz arkadaşlar. Edit Preferences'a arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan System'a geliyoruz. Arkadaşlar burada yapmanız gereken CUDA'ya gelin. Ya arkadaşlar sizde böyle varsa GeForce falan ekran kartı bunu seçin derim. Ama eğer yoksa şuradaki None'ı seçin derim. Seçtikten sonra şuradan Save ve Load'a gelin. Ve şuradaki Auto Run Python Scripts'in tikini açın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir şey daha var ama bunu pek yapmanıza gerek olmayabilir. Buradan Keymap'e geliyorsunuz. Buradan da Navigation yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi da walk fly ediyor. Sizde bu shift virgül olabilir. Farklı bir şey olabilir. Ama bunu shift F yapın. Arkadaşlar bu bizim ne işimize yarayacak diye sorarsanız videolarda kullandığım şöyle şu bakış açısı için lazım arkadaşlar bu. Ama bunu belki yapmayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şeydir. Arkadaşlar sonra indirdikten sonra Mineways'in şu dosyasını açıyoruz ve dediğim gibi Mineways Bat'i çalıştırıyoruz. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi açıldı. Arkadaşlar şimdi şunu büyütelim. Şimdi buradan File Open World'a geliyoruz ve ben burada bir tane yer yapmıştım. Bir tane dünya oluşturmuştum. Arkadaşlar burada kendi yaptığınız evi bulabilmek için yakınlarına bir yer yapın şöyle. Rahatça görebilmeniz için. Mesela benim ev şurada yaptım. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buraya yapmıştım bizim evimizi şöyle. Arkadaşlar ben şimdi buradan ufak bir parça alacağım. Bunu almak için ise sağ tıka basılı tutup böyle çekin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan size bir şey soruyor. Buna evet deyin.
Sonra arkadaşlar yaptıktan sonra şuradan File'a gelin ve buradan Export for Rendering deyin arkadaşlar. Sonra bunu nereye aktaracağınızı soruyor size. Buradan az önce oluşturduğumuz animation klasörüne atacağız arkadaşlar. Hemen onu bulalım. Aha. Arkadaşlar şu an sonra buraya animation'a gelelim. Burada home vardı bende, ev diye. Sonra buraya kaydediyoruz arkadaşlar bunları. Bekleyelim. Ha, adını koymadık. Home yazalım. Şöyle kaydet diyelim. Sonra arkadaşlar buradan OK deyin. Böyle bir şey değiştirmenize gerek yok. Sonra buradan evet'e tıklayın. Biraz bekleyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar Mineways'i kapatabilirsiniz isterseniz. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar sonra yapmanız gereken şey, buraya Blender'a geliyorsunuz. Küpümüzü silelim. Şuradan File'a gelip Import diyorsunuz ve buradan da OBJ seçeceğiz. Şuradaki Wavefront OBJ seçiyoruz. Ve bizim hemen o Animation klasörüne geliyoruz. Nerede? Anda burada. Tekrar buraya Home diyelim. Gördüğünüz gibi burada Home OBJ var. Bunu seçiyoruz. Import diyoruz. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi bizim bu evimiz. Şimdi bunu hemen şöyle materyal rengine bakalım. Arkadaşlar MCPrep'i buradaki şeyleri kullanmak için, buradaki şeyleri düzeltmek için yapacağız. O yüzden onu da indirdik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Mineways o MCPrep'i etkinleştirmek için buradan Edit'e gelin ve Preferences'e gelin. Buradan Add-ons'a geliyoruz ve buradan Install diyoruz. Arkadaşlar sonra da o MCPrep dosyasını buradan seçiyorsunuz. Ama şu anda o galiba burada değil de ama buradaymış. Ben zaten yüklediğim için bunu tekrar yapmayacağım. Sonra yükledikten sonra buraya MCPrep yazıyorsunuz. Gördüğünüz MCPrep yazalım. Gördüğünüz gibi buradan bunu seçin. Sonra kapatalım orayı. Sonra boşluğa tıklayalım. Şunu seçelim tekrardan. Sonra N'ye basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ufak bir bölüm açıldı. Biz buradan MCPrep'i ekledik ya, işte bu bunun için lazımdı. Arkadaşlar normalde sizde burada Q seçili olacaktır ama biz bunu Mineways yapıyoruz. Sonra buradan Prep Materials yapıyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Biraz bekleyelim.
Heh, tamam geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar daha canlı oldu. Ağaçlar daha güzel görünüyor. Bir de evin içine bakalım. Bakalım. Gördüğünüz gibi meşaleler böyle görünüyor. Evin içini boş bıraktım. Pek bir şey olmasın diye. Şöyle dışarıdan da bakalım. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Bakalım şöyle. Gayet güzel olmuş. Bir şöyle galiba buralarda geliyordu. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada alt tarafta geliyor. Ya galiba belli bir bölüm geliyor. Bundan sonrası galiba kesilmiş. Bedrock'a kadar gelmemiş. Bir bakalım. Su da gayet canlı görünüyor. Şurada hemen bir tane lav bulalım. Bakalım var mıdır acaba? Şöyle girelim. İçi bomboşmuş. Maalesef. O zaman yukarı çıkalım. Çıkalım çıkalım. Tamam. Arkadaşlar sonra siz burada istediğiniz gibi size ufak bir şey de göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada canlılar da ekleyebiliyorsunuz Minecraft'ın. Arkadaşlar buradan şöyle geliyorsunuz. Neredeydi? Mesela neredeydi bizim şeyler? Şurada No Mobs Loaded diyor. Bunu Reload Asset diyelim. Yüklensin moblar. Aha da. Gördüğünüz gibi geldiler. Arkadaşlar biz buraya hemen bir tane ne çağıralım? Keçi çağıralım. Sonra buradan Spawn Goat diyelim. Yükleniyor. Yüklendi. Şurada. Şimdi GZ diyelim. Pardon. Şunu seçelim. Anında keçimiz geldi. Şu yanlış şeye bastım. Shift F diyelim. Pardon. <clears throat> Şöyle gidelim keçimizin yanına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keçimiz de burada görünüyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bunlara da animasyon ekleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar ayrıyetten de bunu kaydedeceğiniz yeri göstereyim. Arkadaşlar buradan File'a gelelim. Hemen buradan Save As diyelim. Burada ben projeler yapıyordum. Buraya değil. Bizim o şuradaki animation'a gelelim. Neredeydi? Ah. Sonra arkadaşlar buraya bırakalım. Adını da diyelim. Diyelim ki home diyelim. Save as diyelim. Ve arkadaşlar bu kadardı. O zaman kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın.